Bütün sıcakta yanan herkese, bütün serinleyenlere, bütün... Tamam, uzatmayayım. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Uzun zamandır yoktum. Gerçi uzun zaman değil. Kaç, kaç gündür yoktum lan. Ben en son Arabi Muslu ile alakalı bir video atmıştım. Günden beri video atmadım sonra. Hiç atmadım. Neyse. Bugün Beluga abimizin videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Türlü türlü Discord videoları var. Onlara tepki vereceğiz. İngilizcem çok yok. Anlayabildiğim kadarını anlayacağım. Anlayamadığım kadarını da anlamayacağım. Yapacak bir şey yok. <clears throat> O halde hazırsanız videomuza geçelim. İlk videomuz Rickroll ile alakalı bir video. Troll amaçlı kullanılan bir şey Rickroll. İnternetten araştırıverin işte. Neyse, videomuza başlayalım artık. Bro. <laughs> İzle. Evet. Ne bu? Best friend. Sen benim arkadaşım değilsin. Oğlum kim tanımıyor herhalde bunu. Bu arada çok ses çok mu? Bir dakika. Heh, tamam böyle iyi. Ses kısmı unutmuşum arkadaşlar, kusura bakmayın.
You're watching this, your best friend wants you to know one thing. Turn on subtitles because I'm gonna whisper it into the mic. In three,
Altyazıyı açtı. <laughs> Rickroll. Oh. <laughs> Rickroll'ledi adam. Yardıma ihtiyacım var mı? Hey arkadaşım, şunu izle. No links to general chat. We are event friends. You call it me on gate like oh. üç bin üç yüz doksan üç altı bin doksan üç pardon. Konuşamadım fazla. Aa, Skittle geldi. Günaydın. Günaydın prenses. Bunu izle. Oğlum bu ne lan? Herkes bunu atıyor. Bir, <laughs> bu kız herhalde lan. Boyfriend diyor çünkü. Erkek erkek miydi boyfriend? Erkek demekti sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Aha, Pablo geldi. Pablo abimiz geldi. Pablo abimiz. <laughs> Hiçbir şey, sadece izle. <laughs> Brick roll. No. Brick roll değil. Slate moment. <laughs> Fine. I watch it, but first I gonna read the comment. Çok da anlamıyorum hani İngilizcem olmadığından. Yorumları oku.
Hı. Ah. E patladı. <laughs> Neyse arkadaşlar, sıradaki videomuza geçelim. Sıradaki videomuz arkadaşlar telefon şarjı ile alakalı bir video. Şarjım bitiyor. Şimdi telefonu şarja takıyor. Not charging. Şarj şarj bulunamaz. Neydi lan ismi? Neyse. Bir perfect. Unplug it. Unplug geri döndü. I didn't work. Help! Yardım edin. Try it again. Still didn't work. Faster. Oh, sorry. I'm gonna die. You gonna yazıyor. You are dumb, what? Oğlum kafa niye sallıyorum ben ya? Neyse. Ne yapıyor şimdi? Tostun içine koyuyor. Beluga. That save. Çalışmadık arkadaşlar. Save it TikTok. Aha. Şarjı yüz oldu lan. No way. İmkansız. Oh. What the heck? Save. Aha. Bu bir son benim için. Say goodbye. I, I love you. Wait. Rick Astley. Senin sen nasıl katıldın buraya? Wanna know and straight. O Rick Astley gelmiş lan. <laughs> Bataryayı kontrol et. Oh my god, o ne lan öyle? Oha. Oha. Binlerce şarj. <laughs> Never change your. <laughs> Vallahi değişik ya. Oğlum X rekoru nerede? Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer gene Rickroll ile alakalı bir video izleyeceğiz. Burada Beluga abimiz Pablo abimizi rollemeye çalışıyor. <laughs> O halde başlayalım. Evet. Adım bir. Pablo. Yes. Şu videoyu kontrol et. İyi deneme. otuz sekiz yıldır Discord moderatörü, beni kimse rickrollemedi. Aha. Q R code. Hello sir, welcome to şey McDonald's'a hoş geldiniz. Scan the menu. We are using Q R code. Ve virüs virüs yok mu diyor. I see. Scan it please. İyi deneme. Kitto neydi lan? İyi deneme ufaklık mıydı? Galiba iyi deneme ufaklıydı galiba. Excuse me. Ne demeye ne demek istiyorsun diyor.
What does it mean? Ne anlatıyorsun lan? Hiçbir şey. You fool. Seni aptal. Benim translate'im var. Yok lan. Translate'ten çevirebilirim mi diyor. İyi deneme ufaklık. Google Forms. Şimdi de Google Form'dan dönüyor. Stop pinging me. I guess. Ne yapıyor? <laughs> Ne yapacak şimdi? Buna basınca şey. Aa, Rickroll. İyi deneme ufaklık. Oha, adamın YouTube blokesi varmış. <laughs> Muhtemelen Google'dan yapmıştır arkadaşlar. Onu Chrome'da Blocked eklentili falan var muhtemelen. Onlardan yapmış olabilir Pablo abimiz. Neyse, devam edelim. Yo Stickle. Yardımına ihtiyacım var. Pablo'yu rickrollemeye çalışıyorum. Ama YouTube blocker'ı var. İmkansız. That's the way. It's impossible. İmkansız, impossible değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Aa, metot. Metot verecek. Metodunu verecek şimdi. Never mind. I too dangerous. Teach me. Öğret bana. Yo Pablo, I have a question. What is this? Ulan video boyunca boş yaptık ha. İnşallah arkadaşlar sıkılmamışsınızdır. Video boyunca konuşuyorum böyle ben ama. Aha, banladı. Beluga'yı banladı. <laughs> Aha. Adım iki. Ne yapacak? Beluga iki. <laughs> Hay. Beluga iki. Seni banlamıştım kurallara uymadığın için. Ne demek istiyorsun? Seni hesabında ne diyor ya? Çok burayı anlamadım fazla. Neyse. Ben Beluga değilim. Ben Beluga ikiyim. No, I am not. Look at my profile. Aha! Aha, ne yapacağını biliyorum kesin. <laughs> Rickrollledi. Aha. Güzelmiş. Evet arkadaşlar, bu da son videomuz artık. Bu seferki videomuz zaten başlıkta yazıyor. Netflix ile alakalı bir video. Beluga abimiz yanlışlıkla Netflix hesabını veriyor. Birçok kişi giriyor ve neyse, gerisini anlatmayayım. İzleyin görün. Zaten izleyen var mı bilmiyorum. Önceden belki izleyeniniz vardır bu videoyu. Eğer Beluga'yı takip ediyorsanız.
Send now. Aha, Netflix şey yazıyor orada. <laughs> Belumam. Beluga'mız Netflix'e giriyor ama Squid Game izleyecek. Squid Game'i açıyor ama benim bakın ne oluyor bakın. Birçok kişi Beluga'nın Netflix hesabına giriyor ve bloke ediyor. Zaten görürsünüz. Bir de bu hesap galiba şey ya, Netflix hesabı herhalde. Basit, basit mi ne, neydi o? Ne deniyor ona? Onlardan muhtemelen. Bayağı ucuza kullanıyor muhtemelen bunu. Baksanıza. Oh oh oh. Eyvah. Hesap bloke edildi. Neden? Kim yaptı bunu? Hesap şifreyi kim değiştirdi? Seni bulacağım. Eyvah. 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 Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.